Herkese merhabalar sevgili dostlar. 15 Mayıs Pazartesi günü İstanbul Yarış Programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bursa ve Şanlıurfa tahminleri de yayındadır. İzleyebilirsiniz. 3 koşulu bir program var. Pazartesi günü, Salı da böyle olacak bilginize. 9 koşu, 1 sentetik, 8 çim pist yarışı. Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 çim pistte koşulacak arkadaşlar. İlk koşuda 8 safkan izleyeceğiz. 15 gün evvel 3. lig elde eden bir isim Müslüm Çelik'le 5 numara Aşk ve Gurur arkadaşlar ilk tercihimiz olacak bu koşuda. Çim pistteki performansıyla son yarışında bize bu yarışta güven veren bir isim. Beraberinde burada ekürlerden arkadaşlar Gecenin Gölgesi 2 numarayı sizlere önereceğim. Bu safkanın da burada şans olduğunu söyleyebilirim. Tabii ekürisi Adam Kaya da ilk defa çim piste çıkacağı için onun da bir ayrıyetten bir şansı olabilir. İzleyeceğiz, onu da göreceğiz. Biz burada arkadaşlar bir de 3 numara Taşucu Fatih Rüstem Bebek'le öneriyoruz. O da 18 gün evvel 4. lig elde etmişti bu safkan arkadaşlar. Tabi bunun haricinde burada start alacak mesela ilk kez çime çıkacak bir isim Özcan Yıldırım'la Markiz de bulunmakta 8 numara. Burada arkadaşlar 3 ve 8'in birazcık daha tercihe bağlı olarak yazılabileceğini belirtmek istiyorum. 2 ve 5 garanti isimler, herkes yazsın. 3 ve 8'i isteyenler bu sırayla ilave edebilir. Yani 5, 2, 3, 8 şeklinde en fazla 4 atlı bir sıralama veriyoruz ama 4'ünü de yazmak zorunda değilsiniz. İkinci koşuya gelelim. 15 handikap bir yarış arkadaşlar. 3 yaşlı İngilizler 1200 çim pist yarışı. 1 numara Eray Çizik'le birlikte Prince of Darkness 24 gün evvel koşup kazanan bir isim. Bu koşudaki sizlere vereceğimiz favori safkan konumundadır arkadaşlar. 15 gün evvel 4. olan bir isim ve 24 gün evvel 3. olan bir isim. Burada 2 numara Asil Utku ve 3 numara Bello Boy bu ismin rakipleri olarak gözüküyorlar. 1 numaraya rakip olarak gözüküyorlar. Fakat ben bu isimlerin burada Prince of Darkness'ı geçebileceğini zannetmediğim için 1 numarayı sizlere arkadaşlar tek olarak veriyorum bu koşuda. 2 ve 3 numaralı safkanlarda ikincilik için yarışacaklar. Bu yüzden sıralı ikiliye bir arkası 2-3 şeklinde bir oyunda öneriyoruz. Gelelim 3. koşuya. Maiden 3 yaşlı Araplar 1200 çim pist yarışı arkadaşlar. Bu koşuda 8 adet safkan start alacak. Bu 8 safkan içerisinde bizim favori gördüğümüz isim Mehmet Kaya ile birlikte bir Kaya Kürüsü safkanı 8 gün evvel ikinci olan bir isim. 2 yarışta ikinci geliyor. 3 numara Kaya Fatih arkadaşlar. Mehmet Kaya ile birlikte bu koşuda favorimizdir. İkinci at olarak burada arkadaşlar 14 gün evvel koşup ilk yarışında 3. olan Işman Çizik'le Can Arkadaş 2 numara ve peşine 2 yarıştır 3. gelen bir isim Gökhan Kocakaya ile 1 numara Attargah'ı öneriyoruz. Bu yüzden burada arkadaşlar 3 numara favorimiz, 1 ve 2 de ilave seçeneklerimizdir. Yani 1-2-3 en geniş kupon olur.
Gelelim dördüncü koşuya. Mehmet Yavuz Yılmaz koşusu arkadaşlar. 22 handikap bir yarış. 4 yukarı İngilizler 1600 metrede çim pistte seyredeceğiz arkadaşlar. Bu koşuda 10 adet safkan start alacak. 10 safkan içerisinde bizim favori olarak değerlendireceğimiz isim bu yarışta arkadaşlar Luminescence 1 numara ve 2 numara Baba Şahin. Bu iki safkanı birden favori olarak değerlendiriyoruz. İkisi bir arada favorimizdir. Daha sonra 3. at olarak 3 numara Princess Han, tabii ki Ayhan Kurşun'la birlikte burada 5 gün evvel de yarış kazandığını unutmamak lazım. Değerlendirmeye alıyoruz. Devamında geriye kalan atlarda işte 4 numara Special One, 5 numara Eliminator, 6 numara President of City. Bunlar fark etmeksizin arkadaşlar hepsi için aynısı geçerli. Hatta diğer kalan atlar için de geçerli. Bu koşuda birazcık daha şanslarını az görüyoruz arkadaşlar. Bu grubun daha altında gözüküyorlar. Yani bu 3 safkan 1-2-3'ün haricinde kalan isimler daha geri planda kalıyor. Tıpkı bir önceki koşuda olduğu gibi bu yarışta da arkadaşlar biz 1-2-3 diye geçmeyi planlıyoruz. Luminescence, Baba Şahin, Princess Han 1-2-3 tercihimiz olacaktır. İkinci altılıda başlamış oldu tabi orada bir önceki ayakta arkadaşlar. Beşinci koşuya geldik. Şimdi şart 3 bir yarış, 4 yukarı Arap atlarını 2000 metrede sentetik pistte izleyeceğiz arkadaşlar. Bu koşuda 9 safkan start alıyor. Biz 9 gün evvel koşup ikinci olmuş bir isim Görkem Özçelik'le birlikte burada Sarıyerli 5 numarayla başlıyoruz. Daha sonra İzzet Aksoy'un sahibi olduğu safkan Özcan Yıldırım'la birlikte 4 numara Mübariz'le devam edeceğiz. 15 gün evvel üçüncülük elde etmişti bu safkan. 33 gün evvel bu yılki ilk startında ikinci olan Mehmet Kaya ile 7 numara Afacan isimli safkana da dikkat çekmek istiyoruz arkadaşlar. Yani burada 5 numara, 4 numara ve 7 numara arkadaşlar bizim için öncelikli konumdadır. Diğer safkanlardan çok bir beklentim yok ama zaten özellikle burada arkadaşlar baktığımızda Afacan'ın ve Mübariz'in bu mesafede etkili koştuğu yarışları da var. Kaldı ki Sarıyerli de zaten formda geldiği için yazdık. Yani 3 tane at güvenebileceğimiz isim olarak zaten burada kuponlarda yer vermiş bulunuyoruz. Gelelim bir sonraki koşu, 6. koşu erkek tay deneme koşusu grup 1 erkeklere mahsus haliyle 3 yaşlı İngilizler 1600 çim pistte çıkacaklar arkadaşlar. Önemli bir yarış bu, biliyorsunuz ki 17 adet safkanı bir arada izleyeceğiz. Arkadaşlar bu koşu için açıkçası şunu söylemem lazım bir kere, bir favoriniz varsa çekinmeden tek atıp geçin derim. Ancak ben burada birazcık daha sağlam bir oyuna gidilebileceğini de belirtmek istiyorum. Şimdi bu koşu için ne yapacağımızı şöyle açıklayayım arkadaşlar. Ekürlere dikkat edelim. Burada iki farklı ekürü var ama biz bir tanesini kastediyoruz. Burada Kurtel ekürüsü safkanları arkadaşlar. Arif Kurtel adına Cosmic Kid 4 numara 19 gün evvel 3. elde eden safkan. İki tane yarış gördü diyebiliriz. Daha sonra bir üçüncülük. Geçtiğimiz yılki performansına döndüğü takdirde zaten burada geçilmesi çok zor bir isim.
Lord of Pelenor 8 numara. Onda Kadir Tokaçoğlu'nu izleyeceğiz. Burada arkadaşlar tabii Cosmic Kit'te de Gökhan Kocakaya vardı, onu da belirtelim. Bu safkanda Ayşegül Kurtel adlı start alıyor. 50 gün evvel en son koşup kazanmış bir safkan. Yalnızca 5 yarış koşmuş olmasına rağmen zaten 90 handikapa ulaşmasından safkanın ne kadar iyi bir isim olduğunu da anlayabilirsiniz. Bu mesafede henüz iyi bir yarış koşmadı ama koşmayacağı manasına gelmiyor. Diğer ekürisi Sound of Summer 33 gün evvel 3. oldu. Bir önceki yarış 2. geldi. Akın Sözen'le start alıyor arkadaşlar bu yarış için. Böyle bir şekilde izleyeceğiz. Ekürler haricinde gelebilir dediğin bir isim var mı diye soracak olursanız arkadaşlar. Burada şöyle söyleyeyim. Vefa İbrahim Arıcı'nın Native Power 10 numarası burada Ahmet Çelik'le birlikte bu şeyi elde edebilir. Galibiyeti elde edebilecek isim. Ama ekürlerin bir arada start alıyor olması, üçünün de formda olmasıyla birlikte ben ekürleri tek atma taraftarıyım. Burada en yüksek handikap olduğu için 4 numarayı yazalım derim tek olarak. Ya fark etmiyor tabii ki de ben öyle tercih ettim. Bir de sırada da ilk sırada numara olarak. 4 numara Cosmic Kid bu koşuda arkadaşlar bizim tek önerimizdir. İşte burada Native Power onu zorlar. Bir de belki Anatolian Rock 2 numarada bir şeyler yapabilir. Ama 4 numara Cosmic Kid'i tek olarak veriyoruz ekürleriyle birlikte. 7. koşu Hasan Adalı koşusu, kısa vade 8, dişi 4 yukarı İngilizler 1600 metrede çim pistte start alacaklar arkadaşlar. Biz burada sizlere ilk önerimiz 22 gün evvel ikinci olan bir isim Valley of Flowers 4 numara Ahmet Çelik'le birlikte arkadaşlar bu koşu için tam anlamıyla hazır bir isim, tam anlamıyla biçilmiş bir kaftan diyebiliriz. Rakip olarak tabii ki başka isimler önereceğim ama bu safkanın bu mesafede de çok etkili olduğunu unutmamak lazım, onu da belirtmiş olayım 4 numarayı. Rakip olarak öncelikle 2 numara Hanife Sultan, bu mesafede 1.35'lere düşmüş bir diğer safkan olması itibariyle yazıyoruz diyorum Mehmet Akyavuz'la. O da 2 yarıştır bu yıl içerisinde birincilik elde ediyor. Hatta geçen yıldan bakarsak 3 yarıştır kazanıyor. Daha sonrasında arkadaşlar 3 numara Karkız, daha fazla genişletmek isterseniz de bu mesafede iyi bir yarış koşmuş olmasa da yazılabilecek olan işte Keep Your Distance 7 numara veyahut 1 numara Annabella olabilir. 2, 3, 4 buradaki makul öneridir arkadaşlar. Önceliğimiz 4 numara, sonra 2 numara, sonra 3 numara. Daha sonra ilave etmek isteyenler 1 ve 7'yi de değerlendirmeye alabilir. 8. koşu Anneler Günü koşusu, grup 1 dişi 4 yukarı Araplar 1600 metrede çim pistte koşulacak arkadaşlar. 22 gün evvel koşup kazanan bir isim Akın Sözen'le Kurtel Ekürisi'nin ahırdaşı bir isim 2 numara Aslı Yüce arkadaşlar ilk önerimizdir. Devamında bu mesafede henüz iyi bir yarış koşamamış olsa da bir ay evvel en son çim pistte kazanan, bir önceki yarışında kazanan bir isim Görkem Özçelik'le 3 numara Bornovalım yine önerilerimizden birisi konumunda. 9 gün evvel 3. olan bir isim Kurtel Ekürisi'nden bir safkan arkadaşlar. Yine burada 8 numara Gül Hatmi Gökhan Kocakaya ile birlikte arkadaşlar öneriyoruz. Bu koşu için son bir önerim daha var arkadaşlar. Burada size vereceğim. Bir ay evvel start alıp 3. olan Vedat Abiş'le 13 numara Büyük Yıldız arkadaşlar bir diğer değerlendirmeye almanız gerektiğini düşündüğüm isim konumunda diyebilirim.
9. ve sonuncu koşu dişi tay deneme koşusu, grup 1 dişi 3 yaşlı İngilizler 1600 çim pist yarışı. Arkadaşlar, bu koşuda bir ay evvel 3. olan bir isim Ayhan Kurşun'la birlikte Çayka 4 numara, ekürüsü 7 numara Filyos'la birlikte ki Çayka'da Ayhan Kurşun, Filyos'ta da Vedat Abiş izleyeceğiz. 17 safkan var arkadaşlar. Önceliğimiz Ekürler 4 numara Çayka diyorum. Devamına burada bir ay evvel kazanan isim Vefa İbrahim Arıcı'nın sahibi olduğu Ahmet Çelik'le birlikte Defiant 5 numarayı önereceğim sizlere. İki yarıştır kazanan bir safkan en son bir ay evvel kazandı. Yalnızca 4 yarış koştu yarış hayatında. Anares Halis Karataş'la birlikte yine sizlere bir önerimdir. Yani 2, 4, 5 arkadaşlar öncelik vereceğimiz 3 safkan olarak gözüküyor. Bir de tabi burada General Briella 50 gün arasına rağmen yazmamız gereken bir isim olduğunu düşünüyorum. 8 numara General Briella'yı da ilave edelim. Ve son olarak 10 numara düzeltiyorum. 10 numara değil arkadaşlar. Burada 16 numara Special of Horses Özcan Yıldırım'la birlikte 10, 16 numaralı safkan arkadaşlar. 17 gün evvelde ikinci olan bir isim. Burada 16 numara Special of Horses'ı da ilave ediyoruz arkadaşlar. Yani 16, 8, 4, 5 ve 2 numara arkadaşlar 5 safkanlı bir oyunumuz bulunmakta. Bu şekilde bu videoyu bitiriyoruz. Diğer bir videomuz yayındadır. İzlemek isterseniz izleyebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın diyorum arkadaşlar. Bursa Şanlıurfa tahminlerini izleyebilirsiniz diyorum ve herkese de bol şanslar diliyorum.